Merhaba. Ee, bu bizim ahşap saatlerimizden biri. Ee, bir sipariş üzerine kesimini yaptık. Tasarımını yaptık, yazılarını yazdık. Şimdi süsleme ve kenarlarının kontrol işini yapıyoruz. Kenarlarını kontrolleyip yazıları e, yakma makinesiyle yakıp hazırlıyoruz inşallah. Bu şekilde ince ince her bir e, milimini, santimini elimizde hazırlıyoruz. Yazıları istediğimiz şekilde siparişe göre hazırlıyoruz arkadaşlar. Bu ev hediyesi, düğün hediyesi e, gibi bürolara, evlere harika birer hediye. E, Türkiye'nin her yerine sipariş alıyoruz. Arzu edenler e, ev hediyesi, düğün hediyesi olarak, bürolara hediye, iş yerlerine hediye olarak düşünebilir. kırk altı santim çapında arkadaşlar. Büyükçeli bir saat. İsteyenlere hazırlayıp kargolarız.